Birlikte bir yemek yiyelim. Konuşmak istediğim şeyler var demiştin. Selin.
Hı. Bir dakika.
Bak anladım, tamam mı? Yalan söylediğin için üzgünsün. Bunu daha fazla mesele haline getirme artık.
Sen benim yalan söylediğimi... Yani sen...
İkimiz de sürekli yalan söylüyoruz. Ve ikimiz de alışkın değiliz. Ailene yalan söyledik. Öncesinde de şirkettekilere aynı evde yaşadığımızı söyleme demiştim. Üstüne Alara'yı idare etmek zorunda kaldık. Sen benim için gerçekleri sakladın, ben de senin için. Bu işte birlikteyiz. İkimiz de böyle olsun istemedik ama hayat bizi bir şeye sürükledi.
Biz ne yapacağız Demir?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her şeyi bir günde çözemeyeceğimiz ortada. Bugün yeterince yorulduk zaten. Şirkette işin yoksa direkt eve geçelim mi? Ben dün gece hiç uyumadım ve kendi yatağımda daha rahat ediyorum.
Haklısın. İnsan kendi yerini arıyor. Otobüslere kalkmak üzere.
Ay dur, Selin arıyor.
Alo anneciğim. Otogarda mısınız?
Otobüse binmek üzereyiz Selin'cim. Merak etme, geliriz biz yine. Üzülme sakın, tamam mı?
Tamam anneciğim. İyi yolculuklar. Bu iki günde size yaşattıklarım için özür dilerim. Ama bir dahaki gelişinizi unutturacağım. Söz.
Tamam kızım. Hadi öpüyorum seni. Bak baban da selam söylüyor. Allah'a emanet ol.
Sen de selam söyle. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Bak gidince mesaj atmayı unutma. Öpüyorum ikinizi de.
Ay. Hadi işimize devam.
İyi misin?
Terim Hanım'la uğraşırken unutmuştum. Hatırlayınca yine kötü oldu. Şimdi o ev bomboş gelecek. Hep böyle oluyor biliyor musun? Yani uzun süre görmeyince bir şey yok. Ama bir kere görünce yani işte alışıyor insan. Şimdi bütün odalarda izlerini arayacağım.
Demir, ara babanı gelsin. Bizimkiler gitti işte.
Lütfen özel hayatımla ilgili konuları bana bırak, olur mu? Bu konuda da ısrar etme.
Gelmesini istememenin bizimkilerle bir ilgisi yoktu değil mi? Senin babanla aranda başka bir sorun var.
Selin, şu konuyu kapatır mısın artık? Hadi bitirdiysen kalkalım.
Ya dolu diyorum işte, dolu diyorum. Neyi anlamıyorsunuz? Dolu!
Benim Selin, iyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yardıma değil ama yeni bir telefona ihtiyacım var. Çünkü bu pert oldu.
Ayağın nasıl?
Ağrıyor. Ya şu halime bak ya.
Ah. Ya yok artık ama ya. Ya söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum ama... Ya denize atlamak nedir Selin? Yani gerçekten inanamıyorum sana.
Sus Demir. Bence hiçbir şey söyleme. Çünkü bunların hepsi senin yüzünden. Yeni telefon almam bunların hiçbirini değiştirmiyor. Ayrıca bu kıyafetlerin parasını sana ödeyeceğim.
Güle güle giy. Çok yakışmış.
Telefonunu denize düşürdüğüm için özür dilerim.
Deniz'de beni kurtarmaya çalışmadığın için teşekkür ederim.
Ne yani, bana güvenerek mi atladın denize?
Ya, hayır ama bir insanız yani. Ayrıca ben senin yerinde olsaydım boğulur mu diye endişelenirdim.
Sen benim yerimde olmazdın çünkü ben kalkıp da bir telefonun peşinden denize atlamazdım Selin. Ayrıca o kadar kendinden emin görünüyordun ki hiç boğulacağını düşünmedim.
<laughs> O yüzden mi bağcıkların açık?
Tamam, biraz korkmuş olabilirim. Çıkmasaydın atlayacaktım.
Yüzmeyi biliyorsun değil mi?
Bir yerde durup havlu almamızı ister misin?
Bunları alacaksın havlu alsaydın o zaman. Hiç komik değil, gülme ya.
Tamam, sustum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.